Likör, Özgür Karakaya. Şabanoğlu Selim. Beykoz'un cam fabrikası. Modern fabrikadır. Pencere camlarını biraz dalgalı çıkarır. Biraz çarpıksa da su bardakları. Kesme likör kadehleri harikadır. Şiir, Nazım Hikmet. Likörün sözcük kökeni Latince liquefacere'den gelir, bu da sıvılaştırma anlamına gelmektedir. Damıtılmış alkollerin üzerine şeker eklenmesi ve sonrasında bitkiler, krema, meyveler, baharatlar gibi ek maddelerle tatlandırılmasına verilen isimdir. Nane, muz, portakal ve şeftali likörü gibi çeşitleri de bulunmaktadır. Baileys, Grand Marnier, Benedictine, Chambord, Aperol, Campari, Vermut, Sambuca, Limoncello, Amaretto ve Frangelico yaratılan lezzetlerdendir. Acı ve sert bir tada sahip olan likörler de bulunmaktadır. Meyvelerin çakır keyif halidir, şeker oranı da yüksektir. Alkol oranı genellikle %15-40 arasındadır, keyif için ve ağız tadı gelsin diye içilmektedir. Likörlü çikolatanın tadı bir başkadır, yanında Türk kahvesini de ister. Şeker bayramı ziyaretlerinde, kristal ince kadehlerde çikolata eşliğinde de sunulur. Misafirlere hoş geldiniz demek için ikram edilen ufak kadeh bir likör neşeli, samimi bir hava yaratır. Likörün amacı alkol değildir, ağzı tatlandırmaktır. Soğuk olarak servis edilmelidir. Kendine has özel likör bardakları mevcuttur. Likörü diğer içkilerden ayıran özelliği çeşitliliğidir. Rom, cin gibi alkollerle yapılan kokteyllerin içine katılarak da içilebilir. Fıkralarda yerini alır. Bir gün iki kafadar içkiden başlarını kaldıramamışlar ve o günü sarhoş sarhoş yollarda geçirmişler. Ertesi gün biri demiş ki lan Ali ben likörü bardakta içmeyi bıraktım der ve diğeri der ki nasıl içeceksin ya der. Artık biberonla çünkü daha geç sarhoş oluyorum. Likörün tarihsel yolculuğuna bakarsak, ilk olarak Orta Çağ ve Rönesans dönemi rahiplerince üretilmiştir. 1430-1512 yılları arasında yaşamış Alman kimyacı ve botanikçi Hieronymus Brunsch'e, kitabında likörlerin her derde deva olduğunu, biti, pireyi kovduğunu, içenin düşünme gücünü arttırdığını ve cesaret verdiğini de söylemektedir.
20. yüzyılın başlarına kadar ilaç olarak satılmaktaydı. 20. yüzyılda kokteyllerin yayılmasıyla beraber bu inanış yerini sadece zevk için tüketilen kokteyllere ve likörlere bıraktı. 1930'lardan beri Jägermeister likörü üretilmektedir. Ülkemizde likörlü çikolataların yaygın biçimde tanınmasında Türkiye'den Almanya'ya giden gurbetçilerin dönüşlerinde hediye olarak bu çikolataları getirmesi oldukça etkilidir. Likörün Türkiye'de büyük çaplı üretimi 1930'lu yıllarda başladı. Atatürk'ün önderliğinde İstanbul Mecidiyeköy'de likör fabrikası kuruldu. Demokrat Parti döneminden beri sıklıkla gündeme getirilen özelleştirilme sonunda küreselleşmenin de dayatmasıyla 2000'li yılların başında gerçekleştirildi. Tekel satıldı. Tekel'in özelleştirilmesiyle likör nöbetini Mey İçki devraldı. Firma şimdilik 6 çeşit likör üretiyor: vişne, ahududu, portakal, nane, muz ve acı badem. Hare markalı likörlerdir. Likör çeşitleri arasında en çok tüketilen, ferahlatıcı özelliği nedeniyle nane yıllardır birinci sırada yer almaktadır. Likör, doğudan batıya, kuzeyden güneye Anadolu'nun şehir kültürünün bir parçasıdır.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.